Oyunun nörobilimini birkaç cümleyle açıklayabilir misiniz hocam?
<laughs> Birkaç cümleyle özetle açıklayayım.
Evet.
Bakın, bütün canlılarda, memeli canlıların hepsinde oyun devreleri var beyinde.
Evet.
Yani hani ve oyundan mahrum edilirseniz ciddi gelişimsel sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunu nereden biliyoruz? Deney sonuçlarından biliyoruz. Mesela Donald Hebb var, yani 1950'li yıllarda işte çok ilginç bir şey yapıyor. Yani farelerle çalışıyor.
Hı hı.
Deney farelerini eve götürüyor. Biraz psikopat bir adam. Eve götürüyor çocuklar oynasın diye. Yani o deney farelerini izlesin, oynasın diye.
Hı hı. Evet.
Ve deney farelerini tekrar laboratuvara getirdiğinde bir fark görüyor. Çocuklarla zaman geçirdiği için, daha çok çocuklarla oynadıkları için o farelerin diğer farelerden daha gelişmiş olduğunun farkına varıyor.
Hı hı.
Problem çözme becerileri gelişmiş.
Evet.
İşte oyundan mahrum edilirseniz problem çözme becerileriniz gelişmez. Hani o oyun alanı politikalarını öğrenebilmenizin tek yolu oyunun içinde olmak.
Hı hı. Evet. Evet.
Bundan dolayı özetle bunu söyleyebilirim. Yine Darwin'e gidiyoruz bakın. Darwin de benzer çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Evcilleştirilmiş tavşanlarla yaban tavşanlarını karşılaştırıyor.
Hı hı.
Evcilleştirilmiş tavşanlarda beyinciğin küçüldüğünü, büzüldüğünü görüyor. Beyincik de bizim denge, koordinasyon, aynı zamanda son yapılan çalışmalara baktığımızda duygularla ilgili kısımlar da orada.
Evet. Evet.
Yani bundan dolayı hani oyunun nörobilimi aslında çok geniş bir alan ama nörobilim alanında üzerine en az araştırma yapılan alanlardan biri.
Evet. Evet.
Yani oyun mutlaka hayatınızda olmalı. Gerçek hayatın provasını aslında oyunlar içerisinde çocuklara veriyorsunuz. Orada başarılı olan bir çocuk zaten gerçek hayatta başarılı.